Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasındaki cesaret ve kararlılığı cevapları, sayfa 93, 94, 95, 96. 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin davasındaki cesaret ve kararlılığı cevapları. 8. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı sayfa 93'ten 96'ya kadar. Soru: Cesurun bakışı korkağın kılıcından keskindir. Atasözündeki cesur kimdir? Cesur olmak için neden önemlidir? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Cesur kişi doğru bildiği yolda kararlı bir şekilde ilerleyen, zorluklar karşısında korkuya yenik düşmeyen kişidir. Cesur olmak hem bireysel hem de toplumsal açıdan önemlidir. Cesaret kişinin kendine olan güvenini artırır. Zor durumlarda başa çıkmasını sağlar ve başkalarına da ilham verir. Soru: Bir kişide bulunan huyların en kötüsü aşırı cimrilik ve şiddetli korkaklıktır. Ebu Davud Cihat 21. Yukarıdaki hadisi arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap: Bu hadis insanın ahlaki zaaflarından oluşan aşırı cimrilik ve korkaklığın birey ve toplum üzerindeki olumsuz etkilerini vurgular. Aşırı cimrilik yardımlaşma ve dayanışmayı engellerken şiddetli korkaklık adaletin ve cesaretin önünde bir engel oluşturur. İslam dengeli ve fedakar bir insan olmayı teşvik eder. 8. Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 95 cevapları. Soru: Bildiklerini anlat ama akıl vermeye kalkma. Anlatılanları iyi dinle ama hepsini doğru sanma. Sessiz kalmak bir şey bilmediğin anlamına gelmez. Çok konuşmak da çok şey bildiğini göstermez. Herkesi kendine eşit gör ve her kim olursa olsun bir insanı küçümseyerek akılsızlık, çok büyük görmek de korkaklıktır. Cesaret akıldan gelirse cesarettir. Bilgisizlikten gelirse cehalettir. Mevlana. Mevlana'nın yukarıdaki sözünde verilmek istenen mesaj nedir? Arkadaşlarınızla yorumlayınız. Cevap: Mevlana'nın bu sözü bilgelik, tevazu ve dengeli bir karakter sahibi olmanın önemini vurgulamaktadır. Kişi bildiklerini paylaşırken kibirden uzak olmalı, diğer insanların görüşlerini değerlendirirken eleştirel bir gözle yaklaşmalıdır. Ayrıca cesaretin bilgi ve akıldan kaynaklanması gerektiğini, cehaletten doğan cesaretin ise zararlı olduğunu belirtmektedir. İnsanları ne küçümsemek ne de gerektiğinde fazla yüceltmek doğru bir davranıştır. 8. Sınıf Din Kültürü Gezegen Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 96 cevapları. Soru: Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin davasındaki cesareti ve kararlılığı nasıl örnek alabiliriz? İlkeler belirleyerek arkadaşlarınızla değerlendiriniz.
Cevap: Maddeler halinde Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin cesareti ve kararlılığını örnek almak için şu ilkelere dikkat edebiliriz. 1. Doğruluk ve adalet. Her zaman doğruyu savunmalı ve adil davranmalıyız. 2. Fedakarlık. Toplumun ve insanlığın iyiliği için gerekirse fedakarlık yapmalıyız. 3. Kararlılık. Hedeflerimize ulaşmak için sabırlı ve kararlı olmalıyız. 4. Merhamet. İnsanlara karşı merhametli ve anlayışlı davranmalıyız. 5. İstişare. Karar alırken dayanışmayı ve farklı görüşleri değerlendirmeye önem vermeliyiz. Bu ilkeleri hayatımıza uygulayarak onun örnek davranışlarını sürdürebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.